Kripto Kazanan kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yine bir musluk sitesinden ödememizi alacağız. Arkadaşlar dün 126 SATOSHİ BİTCOİN almıştık. Bugün de tekrar bir ödememizi alacağız. Şu an arkadaşlar 15.800 token'um var. Bu da 276 SATOSHİ BİTCOİN eşit oluyor. Litecoin olarak çekmek istersem 77.000 SATOSHİ. Tron olarak çekmek istersem 1.5 Tron. USDT olarak çekmek istersem arkadaşlar 0.1 USDT'ye denk geliyor. Biz Bitcoin olarak çekeceğiz. Hemen şuradan withdraw alıyoruz. Hesabımıza gönderilmiştir diyor. Hemen bakalım Faucetpay'ımıza gelmiş mi? Bakın direkt gelmiş. 275 SATOSHİ. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sistem ödemesini yapıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Sizler de sistemi kullanarak kazanç sağlayabilirsiniz. Sistemi detaylı olarak tanıttığım videonun linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. O videoyu izleyerek yine sistem hakkında bilgi edinebilirsiniz. Sisteme linkini de yine açıklama kısmına bırakırım. Sisteme direkt oradan ücretsiz ve reklamsız bir şekilde ulaşabilirsiniz. Tekrardan yeni bir ödeme videosu alacağım zaman yine bir video çekerim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.